Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, Dalaman Belediye Başkanı Sezer Durmuş'la beraber sürpriz bir seyahatteyiz şu anda. Yani sürpriz değil aslında. Biz yani bunu dört dört buçuk aydır düşünüyorduk, planlıyorduk. Ee, Dalaman ve Ortaca Belediyelerinin ortak kullanımında olan ve Türkiye'de hakikaten örnek gösterilebilecek bir tesisteyiz. Hayvan barınağındayız. Ee, biraz hava açıyor, kapıyor böyle bugünlerde. Ee, ılık bir bahar gününde hayvan barınağında böyle e, köpek seslerinin arasında e, Sayın Başkan'la özellikle e, Dalaman'da son yıllarda artan e, hayvan sevgisiyle beraber, yani biliyorsunuz sonradan gelen yerleşimciler ağırlıklı olarak e, pet besleyen insanlardan oluşuyor. Bunların da merak ettikleri sorular var. Tesisle ilgili belki belki bazıları hiç görmedi tesisi. Yani bu anlamda Sayın Başkan'ın zaten hayvan sevgisi var, biliyoruz onu.
Gelmeyen bile olabilir.
Hatta bir tane köpek için az önce bir böyle kulis yaptı, bir küçük bir köpek acaba alır mıyız falan diye. Ee, şimdi Sayın Başkan, Dalaman ve Ortaca belediyeleri şimdi e, ayrılıyorlar. Yani burası Dalaman'a kalıyor. Ortaca Belediyesi kendi bir tesis kuruyor. Ee, az önce dediniz, o çok ilginç. Aslında keşke iki belediye o ortaklıkta e, birleşik olarak bu çalışmayı yapmaya bütçe açısından da devam etseydiniz yani. Ne düşünüyorsunuz yani bu?
Ya öncelikle ben tabii herkesi sevgi ve sev, saygıyla selamlıyorum. Ee, barınağımız güzel bir barınak. Ee, ben e, bundan önceki emeği geçen tüm belediye başkanımıza bu barınak için teşekkür ediyorum. İlçemize böyle güzel bir barınak kazandırdıkları için. Tabii biz de bunun üstüne koymaya devam edeceğiz ilavelerle. Ee, biraz önce içeride sohbet esnasında söyledik. Ee, artık maliyetler her geçen gün artıyor. Ben bunu hep dile getiriyorum ama insanlar bunu kimi yanlış anlıyor, kimi doğru algılıyor, kimi işine geldiği gibi algılıyor. Çünkü bizim insan psikolojisi kendine çıkarlı. Yani kendine nasıl işlevi varsa benim anlattıklarım o şekilde anlıyor.
Evet.
Ee, burada aslında ben e, gerçekten şunu istiyorum. Yani maliyetler dediğim gibi çok yükseldi. Dalaman Ortaca artık ayrılma şansı yok. Biz hani sadece barınak için değil, biz artık Dalaman Ortaca iç içe geçmiş bir ilçeyiz. Sınırlarımız birbirine geçmiş. Hani çok uzaklı olmayan bir ilçeyiz. O anlamda burada keşke, e, tabii önceden planlamış Ortaca Belediyesi de bizden önce. Keşke biz geldiğimiz iki belediye çok rahat anlaşırdık zaten. Buraya daha kapsamlı, daha güzel bir e, barınak haline getirip modern anlamında e, yapsak daha güzel olurdu ama tabii olmamış. E, şimdi onlar yeri aldılar. E, telle falan çevirmişler duyduğum kadarıyla. Ama tabii yapım aşaması muhtemelen yine, yani bilmiyorum ama beş altı ay belki daha uzun, daha kısa sürebilir. Ondan sonra e, barınak zaten burası Dalaman'a ait bir barınak. E, şey olarak e, Çalışmalarımız devam edecek.
Şimdi az önce mesela bir röntgen meselesi oldu. Röntgen fiyatını sorduk. sekiz yüz bin lira falan civarında.
Evet.
Yani e, şimdi iki, iki tane sekiz yüz bin lira almak yerine bir tane alınsa, işte ilaç da bir ortaklaşa şey yapılsa, personel açısından, e, ulaşım açısından, müdahale açısından tabii ekonomik olur yani.
Evet, evet. Ya her anlamdan birlikte olmak hem e, içerideki personel anlamında da bir operasyona, bir ameliyata, herhangi bir çalışmaya gittiğinde birbirlerinden destek alıyorlar. Şimdi Ortaca'nın veterineri var, bizim veteriner hekimimiz var. O anlamda hani birbirlerinin bilgi ve tecrübelerinden yararlanıyor. Bu bizim için de, hani onlar için de çok iyi bir şey. Burada daha iyi oluyor, bakımı daha iyi oluyor. E dediğiniz gibi masraflar işte röntgen, şimdi onlar da almak zorunda, e biz de alacağız. Onun haricinde işte ne bileyim ambulans, araç ihtiyacı var.
Araç ihtiyacı var. Evet.
Ya tabii burada bir eksikler var. Ben vallahi buradan şunu da söylemek isterim. Ee, kıymetli dostlara, yani barınağımıza gelip ziyaret etmelerini isterim. Halkımıza zaten barınağımız açık.
Sanki böyle bir mesire alanıymış gibi böyle bir ziyaret.
Evet, evet, evet. Şimdi içeride arkadaşlara söyledim. Birkaç tane de kamelya yapalım dedim ben.
Evet.
İnsanlarımız geldiğinde çayını kahvesini biz verelim. Otursun hani çocukları, aynen.
Ki zaten fiziki olarak şartlar da çok güzel doğal olarak.
Biz, şartlarımız da çok güzel. E, temiz. Yani ter, belki bu bölgede yani ben ilk sıralamalara ilk beşe gireriz diye e, düşünüyorum barınak konusunda, yani temizlik ve düzen konusunda. Gerçekten güzel bir barınağımız var ama tabii eksiklerimiz var. Buradan da hayvanseverlerimize ben seslenmek istiyorum. Yani belediyemizin en çok bugünlerde ihtiyacı olan röntgen bir cihazına ihtiyacımız var. Yani bize yardım etmek isteyen sizlerin de e, Dalaman T V YouTube kanalı aracılığıyla da duyurmak isteriz.
Bir araç,
Çünkü izleyeniniz ve takip sayısınız oldukça fazla ve diğer hani sadece Dalaman değil, Türkiye'nin her yerinden izleniyorsunuz veya yurt dışından izleniyorsunuz. O anlamda olur ya, yardım etmek isteyen olursa bizimle irtibata geçsin. Bir tane ambulansa ihtiyacımız var. Ee, burada aracımız var ama yetersiz kalıyor. Bir acil müdahale ambulansına ihtiyacımız var gerçekten.
bir acil müdahale ambulansına ihtiyaç var.
Bir tane röntgen cihazına ihtiyacımız var. E, zaman zaman tabii biz tedariklerini yapıyoruz ama zorlanıyoruz dediğim gibi. E, son çıkan yasadan dolayı da artık gün geçtikçe köpek sayımız, yani içerideki hayvan sayımız, kedi sayımız artmaya başladı. E, geçmiş ben geldim ilk yıllarda e, otuz kırk tane e, içeride hayvanımız vardı. Şu anda sayı e, yüz yirmi yüz otuzlara doğru gidiyor. E, rakam daha da çoğalıyor. Tabii kısırlaştırma ilk geldiğimiz, seçildiğim yıllarda aylık otuz falandı. otuz otuz beş. Şu anda kedi kısırlaştırmamız aylık yüz, yüz, yüz yirmi o civara geçti.
yüz, yüz civarındaymış yani. Evet.
E, Köpeklerde de yine altmış yetmişe kadar ulaştık. Tabii kedide biraz zorlanıyoruz. E, Çünkü hem çok sık bir de yakalaması bizim için çok zor oluyor.
Çok sık doğum yaptığı için o biraz zor. Zor olur.
Ama sağ olsun hayvanseverlerimiz e, aracılığıyla onlarla irtibatlı halindeyiz zaten. Onlar şey yapıp nedir o? Yakalayıp bizlere haber veriyorlar. E, Biz hemen kısırlaştırmasına gerekli müdahalelerini yapıyoruz.
Geçen gün ben hatta e, iki hafta önce Dalaman Haber Bülteni'nde de anlatmıştım.
Evet.
Arkadaşları gecenin bir saatinde ben çağırdığımda hakikaten on on beş dakika içerisinde geldiler.
Müdahale ettiler, gereğini yaptılar. Yani onu ben özellikle takdir etmiştim. Ee, özellikle belirtmemin sebebi de arkadaşların da çalışmalarında motive olması amacıyla da onları ben bir onore etmek istemiştim. Şimdi e, az önce bahsettiğiniz bu yasal düzenlemelerden sonra artık belediyelerin üzerinde biraz da ceza şeysi var yani e, böyle dolaşıyor yani.
Ya şöyle söyleyebilirim.
Sıkıntılı yani.
Ee, geçenlerde denetimden geçtik. Yani Muğla bölge, ya muhtemelen Türkiye'nin tamamında vardır. Ee, Muğla denetimi vardı. Ee, Bodrum Belediyesi, yani duyduğumuza göre tabii net biz elimizde rakam yok. yüz on milyon üzerinde ceza yediği söyleniyor. İşte
Ceza yemeyen üç ilçeden birisi Dalaman Ortaca yemeyen.
evet, birisi aynen. Biz hani o anlamda çok şeyiz, titiziz. Zaten o çalışmamız o yönde. Sağ olsun Emre kardeşimiz var, veteriner hekimimiz. Ee, Yani işini gerçekten dört dörtlük yapıyor.
Severek yapıyorlar.
Severek yapıyorlar. Onunla beraber yine dört arkadaşımız daha var burada, personelimiz. Onlara da ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hani e, ya benim şöyle diyeyim, bir belediye başkanı mesela en sorunsuz birimi diyebilirim.
Evet.
Yani veteriner hekimliği aynen e, sorunsuz gidiyor.
Yıllardır bu şekilde burası iyi, iyi.
Hiç her zaman teşekkür olan bir birimimiz. Hiç şikayet almadığımız bir birim. O anlamda ben çok teşekkür ederim. Hatta buradan e, yarın veteriner hekim günü.
Günü, günü.
Ben bunun dolayısıyla da veteriner tüm Dalaman'daki, ilçedeki, ülkemizdeki veterinerlerimiz, veterinerlerimizin veterinerler gününü kutluyorum. Ee, Allah onlara güç kuvvet versin diyorum. Gerçekten yaptıkları iş kolay bir iş değil. Aynı doktorlarımız gibi onlar da zor bir meslekle uğraşıyor. Sonuçta onlar da bir canla e, mücadele ediyor. Kolay bir meslek değil.
Tabii buradan arkadaşların şey talebi de var ufak çapta. E, peyzaj çok güzel. Yani hakikaten bir böyle mesire alanı havası var.
Evet.
Yani bir barınaktan ziyade. Şimdi bunu Türkiye'nin değişik yerlerinde insanlar seyretse yani hakikaten şaşırırlar yani.
Evet.
E, burada biraz ufak tefek işte buraya biraz toprak getirilmesi lazım Sayın Başkan.
Vallahi şöyle,
Biraz takviye yapıp biraz çiçekler sizin işte artık yani. E, biraz da
şöyle diyeyim. Şimdi zaten geçenlerde bir çalışma yaptık biz burada. Sulama sistemi kurduk şu arka tarafta. Ee, biliyorsunuz ben gündemden düşemedim bir türlü. Bu zeytin ağaçları özellikle.
ağaçlar.
Ee, vatandaşlarımızın almadığı, biz zaten başlarken olayı biraz da tabii manipüle ettiler. Ee, bu işi siyasete karıştırdılar. Öyle olunca iş farklı boyutlara gitti. Aslında bu konuda ben çok gerçekten üzüldüm. Yani e, sanki biz doğa düşmanıymışız, ağaç düşmanı, hayvan düşmanı, ne bileyim böyle bizi bir katil havasına, düşman havasına büründürdü bazı siyasi partiler ve bazı vatandaşlarımız. Bu gerçekten bizi üzdü. Ee, bir kere e, biz bu konu kamusal alandaki boşaltmalarla ilgili, yani ağaçlarla ilgili çalışmayı üç dört ay önce başlamıştık. Sanki bu dün başlamış gibi lanse edip ortalığı bir velveleye verdiler.
Sanki oradan sökülen ağaçların bir kısmı buraya geliyormuş gibi yani.
Şimdi ona geleceğim. Ha, ona geleceğim. Konuyu oraya bağlayacağım. Başta da söylemiştik. Vatandaşlardan yani kamusal alandaki ağaçları alıp başka bir yere dikmek isteyen varsa biz dikebiliriz. Biz o konuda yardımcı oluruz.
Burası çok iyi.
Bize vermek isterse biz onları bazılarını saksılara, bazılarını direkt büyük olanları buradaki alanlarımıza Getirdik, e, dikimini yaptık. Bazılarını başka bir yeşil alanlara dikimini yaptık. E, buraya da aşağı yukarı bir sadece e, barınağın olduğu yerde yüzün üzerinde bir zeytin fidanı, yani oradan köklediğimiz ağaçlardan dikim yaptık.
dokuz dönüm falan burası.
Aşağı yukarı e, daha önce de dikilmiş.
dokuz dönüm.
E, şimdi biz buraya sulama sistemi yoktu zeytinlerin. Onlara sulama sistemi yaparak işte önümüzdeki günlerde de şimdi taşları falan toplattırıyoruz buradaki. Bir güzel bir peyzaj çalışmasıyla biraz öncesinin ilk başta söylediğiniz gibi bir mesire alanı havasına e, kavuşturacağız burayı.
Ve siz hani dediniz ya bir de kamelya koyalım bir iki tane falan.
Tabii tabii evet.
Şimdi hafta sonu insanlar çocuklarını, çoluğunu çocuğunu, torununu, torbasını alıp buraya gelip böyle bir çay kahve içip de böyle bir mesire alanı gibi yani hayvanlarla bir araya gel.
Aynen. Ya insanların zaten Dalaman küçük bir yer. Dalaman Ortaca küçük bir ilçe. İnsanlar özellikle kışın, hadi yazın yine işte Sarsalay'dı, Kille'ydi, hani sahillere gidiyor. Ama kışın sonbahar, ilkbahar ve kış aylarında gel, yani çok fazla gidebileceği bir nokta yok. Biz burayı insanların uğrak noktası haline getirirsek belki insanlara burada bir hayvan sevgisini çocuklarımıza özendirebilirsek.
Özellikle çocuklara.
Böyle dediğim gibi çok fazla e, kış aylarında, sonbaharda, ilkbaharda özellikle gidebileceği yerler yok. Yazın sahillere gidiyorlar. O anlamda burayı güzelleştirirsek diyorum ben, hem insanların uğrak noktası haline gelir, hem de çocuklarımıza, vatandaşlarımıza hayvan sevgisini bir nebze olsun aşılayabilirsek.
Tabii.
Burada belki şuna değinmek istiyorum. Ya bu sonuç olarak buraya ne kadar çok insan gelirse belki hayvan sahiplendirmeyi daha çok hızlandırabiliriz. Veya insanlarımıza bunu sahiplenerek bakmayı, yani sokakta değil, evinde, bahçesinde, imkanlar çerçevesinde bakmayı e, alıştırmamız lazım diyorum. Yani ben şuna da karşıyım. İşte elbette hayvanlar sokakta, doğada yaşamalı ama e, başka insanlara da zarar vermemeli.
Tabii.
Yani şimdi doğal olarak sokaktaki çocuklarımıza korkan var, bazı hayvanlar alerjisi olan var.
Alerjisi olanlar var.
Onun için insanların daha çok kendi alanında, kendi yaşam alanlarında hayvanlara bakmasını ben öneriyorum. Yani e, tamamen dışarıda başıboş olarak değil, e, kendi imkanlar çerçevesinde bakması lazım.
Ama Sayın Başkan yani biz e, ne kadar böyle iyimser düşünsek de e, yapılaşma, inşaatlaşma çoğaldıkça, nüfus arttıkça, hem Dalaman'da hem Ortaca'da nüfus arttıkça e, hayvanların daha bir zor duruma düşeceği artık yapacak.
Evet. Ya bu...
Ancak sahiplenilmiş e, böyle kendi kısıtlı alanlarında yaşayan hayvanlar, işte müstakil evler falan haricinde hayvanların hakikaten artık bakıma ihtiyacı var. Daha daha çok kısırlaştırma yapılması lazım. Özellikle demin veteriner arkadaş söyledi. Ya kedilerle baş edemiyoruz diyor. Şimdi kedinin biliyorsunuz hamilelik süresi altmış beş yetmiş gün arasında.
Evet.
E bir de şimdi sürekli e, dışarıdan besin verilerek, işte bunlar da büyük ihtimalle hormon katkıları var. Verilerek onlar biraz daha hani çabuk ergenleşiyorlar.
Evet.
Ondan sonra e, kedilerle baş edemiyoruz diyorlar. Yani hani köpeklerde bir şey yok da ama bu kaçınılmaz.
Ya tabii önlemini almak lazım.
Onun için şimdiden şimdiden bu tesisleri daha sağlıklı bir hale getirmek lazım.
Ya şu hemen solumuzda gördüğünüz alan devlet D S İ'ye ait.
Ee, oraya bir yazı yazdık geçenlerde biz D S'ye. Boş bir alan var. İnşallah orayı da hani bize tahsisini yaparlarsa orada bir doğal yaşam alanı da oluşturmak istiyoruz. Sadece hani böyle hayvanlarımızı barınakta hani tel kafeste değil, e, bir şeyin içinde değil, doğal yaşam alanı, hani böyle daha kendi bireyleriyle etrafını sadece telle çevirip e, içeride yaşamasını, doğal bir yaşam alanını, evet, küçük çaplı bir hayvan bahçesi gibi de düşünebilirsiniz.
Ha, etrafını çevirip bırakıp tabii. Küçük çapta bir hayvanat bahçesi gibi yani böyle.
Öyle bir,
Zaten hayvanat bahçesi deyince şimdi Kent Park'taki hayvanat bahçesi de aklıma geldi.
evet.
Orada tavşan, kedi, ondan sonra ne bileyim tavuk mavuk bir iki bir şey olacak galiba.
Evet.
Değil mi?
Vallahi inşallah Can, Can Bey projeyi bitirdi.
Şimdi bu arada aklıma geldi de.
Son rötuşları kaldı. Yine bir değişikliğe gittik dün. Ee, tabii yeni yerler gördükçe, projeye de baktıkça durmadan bir değişikliğe gidiyoruz.
Oluyor.
Ama son noktayı artık koyacağız. E, dolgusuna da başladık o alanın. E, bu ay e, budama temizlik aşamasına geçip daha sonra artık küçük küçük, evet.
Yani o kadar alana bir de hayvanlarla ilgili bir şeyin de bir şekilde konmasını ben çok şey.
Tabii tabii koyacağız. Koyacağız.
Tabii bu arada siz madem araya reklam aldınız, bir reklam da ben alayım araya.
Koyacağız.
Ben orada kesinlikle bir kıl çadır içerisinde Yörük Türkmen Müzesi istiyorum vatandaş olarak.
Evet.
Bir yörük olarak istiyorum yani. Yörük Türkmen Müzesi. Ben halkın, e, vatandaşların, dışarıdan gelen ziyaretçilerin çok büyük ilgisini çekeceği kanaatindeyim yani bunun. Çok güzel olur.
O zaman bizim proje yine değişecek. Can Sezen'e tekrar şimdi söylememiz gerekiyor.
Çok güzel olur. Yani yok başkan.
Tekrar bir değişikliğe gidecek.
Senden, senden istediğimiz otuz dönümde iki yüz üç yüz metrekare bir şey yani.
Yok, yapılabilir. Bunlar yani çok sorun olacak, yapılmayacak konular değil. Biz orada insanların artık, ya ben e, belediye başkanlığı hayalim şu. Birçok belediye başkanı e, seçilir. Seçildikten sonra ya bir dahaki beş dönemi hani nasıl kazanırım mantığına düşer.
E doğal olarak da.
İşte doğal olarak ya, ama şöyle bir şey var.
Siyasetin doğası bu.
İşte aman onu kırmayayım, aman onun yolunu yapayım, işte aman onun çiçekliğini ellemeyeyim, aman işte şöyle yapayım. Hep böyle hani bir e, karmaşanın içine girer ve daha da bence sıkıntı oluyor. Bizim ekibin düşüncesi şu. Elbet insanları kırmayalım, dökmeyelim, o insanlarla birlikte yola çıktık ama biraz da artık Dalaman'ın şehirleşmesi gerekiyor. Yani bir şehir havasını vermemiz lazım. Kent Park da bizim için bundan dolayı çok önemli. Yani biz Kent Park'a gerçekten önem veriyoruz. O artık bizim bir simgemiz, Dalaman'ın bir simgesi olacak.
Bir de, bir de başkan e, yeri itibariyle de muhteşem bir yer. Yani merkezde.
Tabii.
Bir de mesela alan çok geniş, artı arkasındaki yol dolayısıyla otopark sorunu yok. Baktığın zaman çok büyük bir şans. Umarım orada sağlıklı bir çalışma yaparsınız.
Ya ağaçların büyük olması bile bizim için bir avantaj. Şimdi sıfırdan bir ağaç yetiştirmek gerçekten zor.
Çok orijinal. Geçen ben hafriyat topraklarının getirildiği sırada e, biliyorsunuz sizden orayı şöyle bir gezmiştik ben. Bir nem kokusu aldım.
Evet.
Nem kokusu ve çok Büyük geniş ağaçlar, e, kuturları çok geniş. Bir nem kokusu aldım. Benim yaklaşık otuz altı otuz yedi yıl önce Dalaman'da aldığım nem kokusunu ben orada hissettim.
Evet.
Yani Dalaman her tarafı, bütün her taraf bir şekilde inşaattı, şudur budur filan, betonlaştı falan ama ya ben orada o seksenli doksanlı yıllardaki Dalaman kokusunu aldım. O ağaçlar biliyorsunuz koruma altında.
Tabii tabii aynen.
Hepsi koruma altında.
Şimdi ondan işte e, bu gençleştirme dediğimiz bir aş, budama sistemi var. Onları gençleştireceğiz.
O okaliptüsler falan.
E, okaliptüsler özellikle. Ondan sonra orada doğayı da koruyarak e, gerçekten güzel bir alan oluşturacağız. Ben e, Oğluş biraz önce, Oğluş gel.
Bu oluştu değil mi bunun adı? Oluş. Oluş.
Oğluş'la biraz önce sohbet ettik biraz. Yani bunlar güzel şeyler.
Sayın Başkan, araç ihtiyacından başka, röntgen cihazı ihtiyacından başka, acaba vatandaş gelse mesela, birisi geldi dedik ya ben işte iki bin lira bağışlayacağım barınak için dese. Mesela yasal olarak böyle bir şey mümkün mü?
Evet.
Bir bağış yapmak istedim.
Ya barınak için bir bağış almak söz konusu değil ama belediyenin normal şartlarda yani bağış alabilir. O yasal. Belediye gelip herhangi bir vatandaş bağış yapmak isterse bunun miktarı yok. Bağış bağış yapabilir ama biz burada mesela kısırlaştırma yapıveriyoruz.
Mama, mama götürse.
Vatandaş geliyor ya diyor benim hani maddi durumum yok. Yapıyoruz. Normalde hani dışarıda yaptırması gerekiyor ama biz onu da yapıveriyoruz. Hani kimseyi geri çevirmiyoruz.
Tabii.
Onlar diyor ki ya biz ne yapabiliriz? Ya diyoruz ki biz mama alın. Hani temizlik malzemesi alın. Ne bileyim biz paradan çok daha çok böyle hani burada aynı yer buradaki ihtiyacı olan çünkü işin içine para girince sizin her zaman bir sözünüz vardır.
Aynı yardım, aynı yardım, aynı yardım. Karışıyor yasal. Ha, para İlişkiler bozuluyor.
Ya ben artık gazeteciliği para için yapmıyorum.
Yok para.
İlişkiler bozuluyor da ben o sözünüzü çok beğenirim. Biz burada da aynı şekilde hani parayla ilgili bir şeyimiz yok.
Amaç kamu yararı ya.
Amaç burada kamu yararı. Parayla yapılacak zaten belediyenin iyi kötü gücü var. Yani bir şekilde yapar, borç harç yapar ama tabii insanların e, bizi böyle bir elimizden tutması da bizi onur ediyor.
Bir şekilde yapar.
Onun için hani insanlar gelirken ne bileyim personele bile bir paket çay getirmesi buradaki personelin mutluluğu anlamına geliyor.
Tabii. Aynen, aynen. Ha, onu, onu kastetmişim, onu kastetmişim.
Yoksa e, şey yok ama e, gerçekten ben e, vatandaşlarımıza hazır sizlerin aracılığıyla da biraz önce de söyledim, tekrar sesleniyorum. Yani bir bağış anlamında, büyük bir bağış anlamında bir hasta nakil aracımız gibi yani ambulans gibi acil müdahale aracına çok ihtiyacımız var. Ee, bir de röntgen cihazına çok acil ihtiyacımız var. Yani o konularda destek olmak isteyen olursa e, benimle de irtibata geçebilir. Zabıta müdürlüğümüz, veteriner müdürlüğümüzle de irtibata geçebilir. Onlar çünkü o kapsamda onlar bakıyor buraya. E, yani her konuda e, şeye işbirliğine açığız.
Sayın Başkan çok teşekkür ederim. Yani altı yedi aylık bir gecikmeli randevuyla e, barınaktayız. Ben başkanla e, konuşmak, röportaj yapmak, e, bir şeyleri anlatmak konusunda hiç bu kurası kadar ısrarcı olmadım. Başka bir yer için hiçbir talepte bulunmadım.
Evet.
Sadece başkan bir gün barınağa gidelim, bir gün barınağa gidelim diye altı yedi aydır
Evet. Aynen.
Ya bugüne nasip oldu aynen.
E, kısmet bugüneymiş. Bir, biraz kusura bakmasın sayın izleyiciler. Biraz bazen ufak tefek konu dışına da çıktık ama şimdi siyasetçiyle konuşunca siyasetçi illa, <laughs> illa ki bir yerlere çıkıyor.
Aynen aynen. İster istemez çıkıyor. Yani istem dışı oluyor biraz.
Bir yerlere çıkıyor.
Ama ben buradan da tüm vatandaşlarım dediğim gibi barınağımızı ziyarete bekliyorum.
Ee,
Barınağımız ziyarete açık. E, vatandaşlarımız gelsin, görsün hani burada neler yapıyoruz görmelerini isterim. Ben tekrardan izleyicilerimize çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, Sayın Başkan'la barınakta bir araya geldik. Ee, bu siyasetin e, ortamların bu kadar ısındığı bir ortamda, yani farklı farklı siyaset konularının e, deşildiği ortamda dedik ki farklı bir ortama, farklı bir yere gidelim, farklı bir şeyler yapalım dedik. E, kısmet oldu. Sizin de kafanızdaki birçok soru işaretini özellikle hayvanseverler açısından, vatandaşlar açısından gidermiştir.
Evet.
Bu kare içerisinde gördüğünüz kadarıyla da o muhteşem bir peyzaj içerisinde belki Türkiye'nin e, sayılı barınaklarından birinde Sayın Başkan'la e, gündemi değerlendirmeye, barınak ağırlıklı olarak değerlendirmeye çağırdık, e, çalıştık.
Evet.
E, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.